Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 8. Sınıf 1. Ünite Kader ve Kaza ünitemizin 3. dersinde tekrar sizlerle birlikteyiz. Birinci dersimizde kader ve kaza kavramlarının hem kelime karşılığını hem de terim anlamlarını sizlere sunmaya gayret etmiştik. İkinci bölümümüzde, ikinci dersimizde sünnetullah yani fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasaları aktarmaya gayret ettik. Bugün insan iradesi ve kader konusuyla sizlerle birlikteyiz. Öncelikle insanın diğer varlıklardan farklı olduğunu bilmekteyiz. İnsanı farklı kılan 5 özelliği sizlere paylaşacağız. Önce akıl ve irade. Akıl insanın iyi kötüden ayırt edebilme yetisi diye tarif edilirken üst düzey düşündüğümüz zaman aslında iyiler içerisinden de en iyi seçebilmektir diyor İmam Gazali. Evet sevgili öğrencilerimiz, insan aklını kullanarak sadece iyi ile kötüyü birbirinden ayırt etmez, aynı zamanda iyiler içerisinde en iyisini bulabilir. Bir örnekle bunu açıklamaya çalışalım. İnsan için önüne 3-4 tane seçenek olan bir iş konusu olduğunu düşünün. İş konusu içerisinde hepsinin birbirinden güzel teklifler var ama insan tercih ederken en iyisini, örnek veriyorum, eve yakın olsun, maaşı yüksek olsun, sigortası yüksek olsun, efendim sosyal haklarım iyi olsun, bir de pozisyonu iyi olsun. Evet, insanoğlu iyiler içerisinden iyiyi aklıyla seçer. Akıl bizi diğer varlıklardan ayırt eden özelliktir. Yine canlı varlıklar içerisinde insanı değerli kılan en önemli özellik akıldır. Kur'an-ı Kerim'in en çok üzerinde durduğu kavramlardan bir tanesi de akıldır. Yani aklınızı kullanmıyor musunuz? Bize Rabbimiz verdiği bu aklı bolca kullanmamızı ister. İrade kısmı ise yine aklı kullanarak seçim yapma hakkıdır. Burada iki kavramı özellikle anlatmak gerekir. Cüz'i irade ve külli irade. Külli iradeyi öne alalım. Külli irade Rabbimizin sahip olduğu iradedir ki sınırı yoktur. Nasıl Rabbimiz için hay ve kayyum derken bir sınır yoksa, yani hayatının evveli yoksa, sonu yoksa, idaresinde hiçbir zaman zorluk, güçlük yaşamıyorsa, iradesinde de aynı şekildedir. İradesi küllidir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede innema emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekun.
O bir şeyi istediği zaman, onun olmasını istediği zaman ol der, o da oluverir. Sevgili öğrencilerimiz, bizler Rabbimizin yaratmış olduğu en değerli varlığız. Fakat sınırsız bir iradeye sahip değiliz. Çünkü insanın sınırsız iradeye sahip olması da gerçekten sıkıntılı olur. Her şeyi görmesi, her şeyi bilmesi, her şeyi düşünmesi, her şeyi istemesi insanı yeryüzünde yaşayamaz hale getirir. Evet, kainatı yoktan var eden Allah Celle Celaluhu'da olan külli irade her şeyi kapsamıştır. Onun için yaratmada zaman yoktur. Onun için görmede zaman yoktur. Bilmede mekan yoktur. Dolayısıyla Allahu Teala'nın iradesi her şeyin üzerindedir. Cüz'i irade şöyle ki bizim sahip olduğumuz nimetler sınırlıdır. Gözümüz belli bir miktarı görebilir, belli bir uzaklığı görebilir. Yani büyük nesnelerde 5-6 kilometre hadi gördüğünüzü düşünün. Biraz mübalağalı söylüyorum, abartılı söylüyorum. Ama belli bir önünüze set çıktığında göremezsiniz. Örneğin bir odanın içerisindeyken kapılarının kapalı olduğu, pencerelerin kapalı olduğu bir yerde sadece odanın içini görebiliriz. Dışarıdan haberimiz olmaz, göremeyiz. Aynı şekilde düşünme, koklama, bütün yetilerimiz için bu örneği verebiliriz. İrademiz de, yani dilememiz de hakeza, gücümüzün yettiği var, yetmediği var. Özellikle Allahü Teala'nın yanında bizim irademizin hatta hiç bahsedilecek bir değeri dahi kalmaz. Neden dersiniz? Biz birçok şeyin olmasını isteriz ama olmasını istediğimiz şeyi yapacak gücümüz, kuvvetimiz yoktur. Bir insan 3 gün boyunca hiç uyumadan kalsa hastalanır. Yine hiç bir insan 36 saat ya da 40 saat su içmese bağırsaklarında problem başlar. Yani insan muhtaç, muhtaç, muhtaçtır. İradesi sadece istediği şeyleri sınırlı olarak yapabilir ve sınırlı şeyleri yerine getirebilir. Bugün bir çocuğun iradesi, bir yetişkinin iradesi ve bir yaşlının iradesi bile farklıdır. Kendi içerisinde bunların dahi azalması ya da çoğalması söz konusudur. Evet, insanın sahip olduğu önemli vazifelerden ya da önemli yetilerden bir tanesi de sorumluluktur. Arapçası mükellef dediğimiz akıllı ve mükellef olan kişiler dinde sorumluluk sahibidir. Ne demek bu? Ergenlik dönemine gelmiş ve akıl sahibi insanlar mükelleftir. Farz, vacip, sünnet, müstehap, mübah, haram, mekruh, müfsit dediğimiz bu 8 fiiller artık onlar için yapılması gerekir. İnandım diyorsa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah cümlesini söylüyor ve arkasından bunu kalbiyle tasdik ediyor. Hayat nizamı olarak benimsiyorsa bir insanın Allah'ın emirlerini yerine getirmesi, yasaklarından kaçınması gerekir. Hayatını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamaya gayret etmesi gerekiyor. Sorumluluk sahibidir. Yani insan Artık belli bir zamana, belli bir zemine kadar, yani ergenlikten ölünceye kadar emirleri yerine getirmek zorundadır. Farzları yapmakla mükelleftir, haramlardan kaçmakla mükelleftir. Yani ev içerisinde nasıl herkesin kendi sorumluluğu varsa dünya hayatta bizim geniş evimizdir, büyük evimizdir. Annenin evde sorumlulukları var, babanın sorumlulukları var, evlatların sorumlulukları var. Nasıl bunlar ev içerisinde sorumluysa dünyayı geniş evimiz dedik ya, burada da bizim sorumluluklarımız var. Dünya geniş evse bunun da bir sahibi var ki Allah Celle Celaluhu'dur. Onun emir ve yasaklarına riayet etmek gerekir. Üçüncü konumuz düşünmesi. Buna tefekkür diyoruz. Akıl ve irade, sorumluluk, düşünme hepsini birleştirebiliriz. İnsan neden yaratıldığını, ne işle mükellef olduğunu, nasıl bir hayat yaşaması gerektiğini düşünmeli. Daha sonrasında yaptığı işlerin faydasına mı, zararına mı olduğunu düşünmeli. Sorumluluğunun yerine getirilmesi için de düşünce yani tefekkür son derece önemli bir kavramdır. Bugün insanlar eğer işlerinde başarılı oluyorsa kar zarar hesabını düşündükleri için fayda sağlıyorlar ve kazanım elde ediyorlar. Yine öğrenci hangi konuya ne kadar çalışması gerektiğini düşünürse, yanlış yaptığı konuları düzeltmek için etüt alırsa başarı elde ediyor sevgili öğrencilerimiz. İşte kulluk da aynıdır. Aslında kulluğun mantığıyla öğrenciliğin mantığı aşağı yukarı aynıdır. Evet, vahiy ile uyarılmıştır. Vahiy Allah-u Teala'nın yeryüzüne müdahalesidir. Peygamberler eliyle insanlara hitap etmesidir. Allah-u Teala yeryüzünde olumsuz giden şeylere karşı insanları uyarır, vahiy gönderir. Evet, Hazreti Adem'e sayfeler gönderdi evlatlarını uyarsın diye. Hazreti Nuh'a, Hazreti İdris'e, Hazreti Şit Aleyhisselam'a, Hazreti İbrahim'e ve aralarında geçen bütün peygamberlere, en sonda Kur'an-ı Kerim'le bizlere, bütün insanlığa hitap etti. Evet, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuduğumuzda aslında hayatımızda her şeyin Allah tarafından hesaplandığını, düşünüldüğünü göreceksiniz. Onun doğrultusunda hayatımızı yaşadığımızda hem dünyada hem de ahirette mutlu olduğumuzu göreceğiz sevgili gençler. Evet, vahiy sadece hayatımızı düzenlemez, düzensiz yaptığımız işlerin de tasih edilmesini, yani tekrardan toparlanmasını, düzeltilmesini ister. Hata ettiğimiz zaman gidecek kapıyı gösterir bize ki tövbe istiğfar kapısıdır. Allah-u Teala'ya varıp huzuruna gidip Ya Rabbi yanlış yaptım, hata ettim, günahlarını bağışla demektir. Aslında vahiy inancımızı, İbadetlerimizi, ahlakımızı, hukukumuzu, muamelatımızı, muaşeratımızı, her şeyimizi belirler. Bazı kelimeler sizlere yabancı gelebilir. Evet, imanımız inancımız demek. İbadetlerimiz Allah'ın emir ve yasaklarını kapsar. Ahlakımız huy ve karakterimizin tertemiz olmasını sağlar. Muamelatımız insanlarla geçimimizi, muaşerat da her gittiğimiz yerde adabıyla gitmemizi sağlar. Burada hukuk da bunların içerisinde yer alır. Ve son olarak da insan hürriyet sahibi insandır. Her ne kadar özgürlük diye adlandırılsa da hürriyet Allah-u Teala'nın kullara vermiş olduğu en büyük mükafattır. En büyük hürriyet de Allah'a kul olmaktır. Şöyle ki Allah'a kulluğu yerine getiremezsek başka insanların boyunduruğu altına gireriz. Yani Allah'ın emrine uymayanlar muhakkak başka şekillerde başkalarının emirlerine girmeye çalışırlar, girerler, baskı altında kalırlar. Dünyada yaşanan zulüm aslında Allah'ın emrine girmeyen insanların kendi emirlerini yerine getirme çabasıdır. Afrika örneğinde olduğu gibi sömürgeci ülkeler sömürdükleri ülkelerin insanlarını mazlum ve mağdur hale getirmektedir. Kur'an-ı Kerim insanların kölelikten kurtulup hürriyetlerine kavuşmasını ister. En önemli ibadetlerimiz hürlük şartı aranır. Örneğin cuma namazı hür olanlara farzdır. Bizler hem köleliğe karşıyız hem de hürriyetin yanında yer almalıyız. İnsan akıllı ve irade sahibidir, sorumluluk sahibidir, düşünen varlıktır. Vahiy ile hayatı düzenlenmiştir ve hürriyet sahibidir. Bu doğrultuda insan hayatını yaşarken iradesiyle seçer ve sonuçlarına kendisi katlanır. Allah-u Teala İnsan suresinde şöyle buyurmaktadır. Biz insana iki yol gösterdik. İster şükreder, şakirlerden olur. Yani iman sahibi olur, imanının gereğini yerine getirir. İsterse inkar eder, nankörlerden olur ve o da onun hesabını verecektir. Yine Zilzal suresi 7 ve 8'de kim zerre miktar hayır işlemişse onu görecek, kim de zerre miktar şer işlemişse onu görecektir. Evet kıymetli öğrencilerimiz, din kültürü ve ahlak bilgisi dersi sadece okullarda geçmek için kullanacağımız dersler değil, ezberleyeceğimiz bir konuda değil, hayatımızı yaşamak zorunda olduğumuz kanunlar topluluğudur. Yani bugün din kültürü ve ahlak bilgisi kitaplarımızı okuduğumuz zaman hem dini emirleri ve yasakları öğrenelim, hem ahlakımızı güzelleştirelim, hem birey olarak kendimize fayda sağlayalım, ailemize, vatanımıza, milletimize, ümmeti Muhammed'e faydalı bir gençlik olmak için çalışalım. Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.